PKK terör örgütüne hem karadan hem de havadan düzenlenen harekatlarla ağır kayıplar verdiriyor Mehmetçik. Şırnak ve Mardin'deki 3 ayrı operasyonda 12 terörist öldürüldü. Diyarbakır Lice kırsalındaysa örgütün sözde sorumluları tek tek etkisiz hale getirildi. Öldürülen 4 teröristten biri 90 kişinin yaşamını yitirdiği 6 bombalı saldırının talimatını veren isimdi.
PKK terör örgütüne darbe üstüne darbe vuruluyor. Mehmetçik 3 ayrı operasyonda 12 teröristi etkisiz hale getirdi. O operasyonların adresi Şırnak ve Mardin'di. Şırnak'ta PKK'lı teröristlerin izini sürüyordu asker. Sıcak temas sağlandı. Yapılan operasyonda biri sağ 7 teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Terör örgütüne bir darbede Mardin Dargeçit'te hava harekatıyla vuruldu. Kırsalda askere saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen teröristlere savaş uçaklarıyla bomba yağdırıldı. 5 PKK'lı öldürüldü. Operasyonlar sürerken PKK'nın sözde özel kuvvetler Amed sorumlusu Baran Kod adlı Mehmet Doğan, sözde Amed Mali İşler sorumlusu Hakan Kızıl ve sözde Diyarbakır bölge sorumlusu Hakan Üzümcü'nün de öldürüldüğü bilgisi geldi. Lice Kerpiçören köyü yakınlarında eski bir binada 29 Haziran gecesi toplantı yapacakları belirlenen teröristlere baskın yapıldı. Silahlı İHA'larında kullanıldığı operasyonda 3 PKK'lı sözde sorumlu öldürüldü. O teröristlerden Baran Kod adlı Mehmet Doğan kaçtı ama asker izini sürdü. Bir köyde saklandığı belirlendi. PKK'lı terörist Mehmet Doğan'ın 90 kişinin şehit olduğu 6 bombalı saldırının talimatını verdiği belirlendi. Ankara Merasim Sokak, Beşiktaş Stadyumu, Kayseri Komando Tugayı'na yönelik saldırıların talimatını veren isim olduğu açıklandı Mehmet Doğan'ın.